Her gün binlerce insanın giriş çıkış yaptığı Adana Tren Garı'nda bulunan şüpheli valiz korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Hafta sonu öğrencilerin trene yetişmek için yoğun çaba harcadıkları zamanda fark edilen ve tren istasyonunun geçici olarak kapatılmasına sebep olan olay sırasında bilet satışları da durduruldu. Tren istasyonunda bankın altında bulunan valizi gören güvenlik görevlileri çantanın bomba olduğundan şüphelenerek polisi aradı. Bu sırada garda bulunan yolcular büyük korku ve paniğe kapıldı. Bomba imha uzmanları tarafından incelenen valizde ise herhangi bir tehdite rastlanmadı. Valizin içerisinden giyim eşyaları ve defterler çıktı. Garda görev yapan bir güvenlik görevlisi son zamanlarda yaşanan olaylardan dolayı valizden şüphelendiklerini, bu yüzden polise haber verdiklerini söyledi.
Olay
Aşağıya indik, bavulu fark ettik. Bavulun e, oturulacak yerin aşağıya doğru itildiğini fark ettik. Daha sonra polisleri aradık. Şu an e, herhangi bir şey olmadığını öğrendik. İmha ekipleri falan geldi. Herhangi bir şey yok şu an. İnsanlar sağlam bir şekilde.
Sadece bir şüpheli, şüpheli durum.
Kesinlikle olaylardan dolayı herhangi bir şüpheli.
Çantanın kontrollü bir şekilde imha edilmesinin ardından garda durum normale döndü.